Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir oyun videosu çekiyoruz. Minecraft. Yeni bir, bir şey biyomumuz var. Normal buraya da burayı daha önce başka biri gelmiş. Buralar kazılmış. Git bakayım. Hemen elime şey geldi hemen. Çubuk geldi. Hemen buradan yavaşça odunlarımızı kasalım. Hemen birinci ödün arkadaşlar. Kasamadım, alamadım onu da. Hemen alalım. Sonra crafting table ve ocak benzerleri yaparız. Karşıya falan gideriz. Denizin karşısına. Arkadaşlar. Böyle odun yaptık şimdi. Hemen bunu envanterde dönüştürelim hemen. Ee, e, durun hemen. Ee, yaptık bir tane crafting table. Hemen hemen tıkladık buradan. Ee, bir tane sopa yapalım işte. Sopalardan. Ee, şimdi de bir tane balta yaptık arkadaşlar. Kapattık. Şunu alalım. Dur. Yanlış tıkladım. Burada nasıl <laughs> olmuş bu? Hemen baltayla daha hızlı kırıyoruz. Elimizle daha yavaştık. Hemen yavaşça kırıyoruz odunumuzu hızlı bir şekilde. Kırıldı. Heh, gözüküyor şimdi. Aldık. Yiyoruz. Hemen şu beyaz odunları da aldıktan sonra karşıya gidelim. Deniz kıyılara falan bakarız. Hemen ee, kırdık. Tamamdır. Hızlanalım şimdi. Yavaşça şöyle. Gidiyoruz hemen karşı yere. Zombiler olabilir burada. Hemen nefes alalım. İlerliyoruz. Oraya gittiğimizde şey yaparız. Bu odunlarımızı düzeltiriz yine. Doğru, gücüm bitti. Kalk kalk. Hemen gidiyorum. Şunları da toplayalım. Bambuları direkt arkadaşlar üçüncüden kesince zaten hemen oluyor bakın. Yukarı doğru. Yine öldürdüm birini, birini. Bunu üç tane oldu. Arkadaşlar iki tane verdi bana. Burada da bir tane zombi demir parçası mı ne var? Hemen buradan bir bakalım. Burada küçük bir del, maden var burada. Buraya sonra bakarız. Hemen böyle yağmur yağıyor. Etrafta sığınacak bir yer bulmalıyım. Domuzcuk ne yapıyorsun? Atlayalım hemen. Arkadaşlar burada bir yer var.
Daha önce buraya bu serverda oynamışlar galiba. Böyle kapı falan inşa etmişler. Bakalım sandık var. Böyle ocak falan var. Hemen bakalım arkadaşlar, dolu sandık. Yağmur yağıyor, hemen uyuyayım. Ee, fırtına diyor. Yap, uyuyamazsın diyor hemen. Şuradan odunla üstümüzü kapatalım hemen. yirmi dört diyor. Bunlarla merdiven oluşturalım. Merdiven. Heh. Hemen merdiven oluşturduk. Arkadaşlar hemen yukarı çıkıyorum. Kapı düzeneğini de iyi yapmışlar arkadaşlar. Hemen ee, kaç altı. Hemen arkadaşlar eh, düştüm. Dur. Hemen hızlı bir şekilde kalkalım hemen. Aha zombi gelmiş arkadaşlar yanımıza. Kaç. Zombi. Ne yapıyorsun zombi? Hemen zombiyi öldürelim. Heh, sen kal orada. Devam edelim işimizi. altı. Hemen. Çatı malzemeleri yetmeyecek gibi. Zombi ne yapıyorsun orada? Gel seni öldüreyim. Ah, arkadaşlar o da öldü ama benim baltam gitti. Aa, burada balta varmış. Hemen taş aldım. Oo, bir sürü odun var burada. Bununla şeyi tamamlayabilirim. Çatıyı. Hemen burada yirmi tane daha yapıyorum. yirmi tane daha merdiven yaptım arkadaşlar. <coughs> Kapı açıldı. Hemen buradan çatının üstüne çıkıyorum tekrar. Ee, domuzcuk öldü mü? Ölmemiş. Ee, buradan daha şeye ihtiyacım var. Çünkü bunun diğer kenarını yapacağım arkadaşlar. Ee, sen dur burada. Hemen arkadaşlar buradan bir sürü odun yaptım. altmış tane odun yaptım. Hemen beş, dört, dört. Hemen bu duvarı da yapalım.
Hemen duvarımızı yaptık. Şimdi e, merdiven yapalım bir tane. Çıkmada zorlanmayalım. Merdiven yapabiliyoruz mu? Gerekiyor. Aa, sopa yaparım. Hemen ana yerden bir tane sopa yapalım. Merdiven yapalım. Üç tane. Ee, bu odunu şuraya koyayım arkadaşlar. Merdiven yetiyor mu? Şunun üstüne koysam şöyle. Yetmiyor. Dur şimdi. Heh, bu oldu. Çok iyi. Hemen buradan merdivenimizi alıyoruz. Merdiven koy. Bir tane daha. Ee, buralara şey gerekli. Tekrar koymamız gerekli. Niye atladık ki? Hemen burada yemek var mı? Var. Hemen yiyelim yoksa canımız dolmayacak. Canımı tamam fullledik. Hemen uyuyalım. Canavarlar çıkmasın. Hadi uyan uyan uyan. Tamamdır. Hemen çıkalım. Canımız dolsun azıcık. Ee, şuradaydı bunlar. Hemen at bunu. Boşver. Yedi mi? Tabii. Ee, şu kenarlarını arkadaşlar bunlarla yapacağım. Neden diye sorarsınız. İşte çünkü bunun üzerinde koyacağım merdivenleri. Öbür türlü olmuyor. Yanlış yaptım bir tanesini. Onu hemen düzelteyim. Hemen yaptım. Şimdi altı. Aa, bakın burası birleşik o. Creeper geliyor. Sakın Creeper evime gelme. Gel buraya, gel gel gel. Sakın patlama Creeper. Evimi yok edecektin. Yeni bir şey geldi. Havai fişek yaptığımız şeylerden geldi galiba. Hemen çatıyı yapmaya devam ediyoruz. Hemen altı. Ee, şöyle. Heh. Şöyle hemen yapmaya devam. Bir tane koysak oluyormuş. İçeriye yanlışlıkla koydum bir tane. Ne yine niye düşüyorsun? Canım da dolmuyor arkadaşlar. Hemen bitiyor. Tamam, dolsun azıcık canım. Bekleyeyim. Altı. Son merdivenimiz koyduk. Buraya niye böyle oldu ki? Dur burayı kırayım.
Heh, düzgün oldu şimdi. Hemen buradan kendimize odun alalım. Odun, odun yok. Odun. Şunu koyalım üstüne. Arkadaşlar hemen buradan e, tekrar on altı tane e, merdiven yapıyoruz. Çatıyı tamamladıktan sonra artık maden kazmaya geçeceğiz. Madeni de bir sonraki bölümde yapacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bunu nasıl yaptım ben bunu? Aa arkadaşlar burada bir tane eksik yapmışım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, yeni videonun gelmesi için beş ile on arası like bekliyoruz size hepinizden. Arkadaşlar like'ları atmayı unutmayın. Ay. Aha oldu. Hemen buradan e, bir tane daha koyayım. yedi. Hemen dört. Hemen bir tane daha koyduk. Tam düşüyordum aşağı. Bunun üstüne de e, bura niye böyle oldu ya? Hemen o düştü. Neyse onu alırım ben. Arkadaşlar burası böyle oluyor. Nedense. Düzgün mü koyamıyorum? Bak burası olmuş. Ha, dur. Şunu koy. Silip tekrar koyayım. Ha, şimdi oldu. Bazen böyle hatalar olabiliyor. İki tane kalmış. Ee, hemen böyle üst kata tamamdır. Şimdi biz bir kendimize artık şunu bir kırayım. Ee, arkadaşlar hemen odun kasmaya başlamamız lazım. Odun lazım çünkü bize. Şurada buldum dört beş tane. Bunlar işe yararsa hemen koşalım. Kıralım odunlarımızı arkadaşlar. Hemen bunları alalım. Bunlarla merdiven yaparız. Merdivenlerle de işte çatıyı bitiririz. Şu merdiven dediğim şunlardan. Arkadaşlar hemen odun bulmaya gidiyoruz. Ee, şu karşıya gidip bir iki stek odun kazacağım. Sonra burada maden yapma videomuzda da şuraları keseriz. Şuraya kendimiz bir tane tahtadan oluşan bir tane şey yapacağız. Ee, ne yap- maden yapacağız. Hemen hızlıca gidelim madene. Madeni diyorum. Odun almaya. Hemen böyle devam. Karakterimiz de gözüküyor burada. Kapatmışım yanlışlıkla. Dur hemen. Devam edelim.
<coughs> X P gel. Tamam, X P'yi aldım. Burada dört beş tane odun kasacağız. Ondan sonra e, eve dönüp merdivenleri tamamlayıp videomuza kapanışımızı yapacağız arkadaşlar. Hemen alalım. Aldım. Tamam. iki, üç, dört tane daha ağaç keselim hemen. Hızlı bir şekilde. Baltamız kırıldı. İyi ki yanımızda crafting table vardı arkadaşlar. Şimdi yaparız hızlıca. Bir tane kazma. Kazma kazma kazma. Ha. Burada. Sıfır bir kazma yaptık. Hemen üç alalım bunu da. Devam edelim hemen kazma işlemlerimize. Ee, eve gidelim. Şimdi bunları kasıyoruz. Ne kadar odunumuz olmuş? on bir. on beş yapıp gidelim arkadaşlar evimize. Hemen on beş oldu. Koş eve. Burada da ağaç var bir tane dikilmiş. Hemen eve doğru yolculuğa başladık. Balık. Arkadaşlar, üçüncü bölümde sürpriz bir keşif yolculuğuna çıkacağız. Onu ikinci bölümde belirteceğiz. İkinci bölümü izlemeyi unutmayın. E, çünkü eğlenceli olacak. Zaten her bölümümüz eğlenceli. Buradaki bambuyu ben sökmüştüm. Tekrar çıkmış. Alayım. Belki kitap falan yaparız. Ee, şeye koyarız içine. Kalem de yaparız. Hemen arkadaşlar eve gittiğimiz gibi açıl kapı. Ee, buradan değil hemen buradan odun yapalım kendimize. Ee, şundan yapalım bir sürü. altmış, tam altmış tane oldu bundan. Şimdi merdiven yapıyoruz. Kaç tane? Merdiven de e, yirmi dört tane yeter sanırım. Azıcık da odun kalsın. Bir sonraki bölümde kullanırız çünkü. Hemen yedi, altı, altı. Hemen ee, devam edelim arkadaşlar. Koydum. Buna niye ters oluyor bunlar? Geldi bana. Hemen koydum. Ee, şuraya altı, yedi. Çat bir tane daha koydum. Arkadaşlar hemen üç, üç değil. altıdan hemen bir tane daha.
Koyuyoruz merdivenlerimizi. Bitti. Bunun üstüne de iki blok mu burası? Heh, evimiz çok güzel oldu. Şimdi bu eşyalarımızı sandığa bırakalım. Ölürüz falan diye. Hemen e, crafting table'ımızı bırakalım. Merdivenleri bırakalım. Şu aldığımız şirketleri bırakalım. Şirket var mı ki burada? Ben göremedim. Ee, barut var bir tane. Ok yapabiliyoruz mu? Bir bakalım hemen. Ee, ok yapmak için ne istiyor? Ee, şurada olabilir. Çakıl taşı var, evet arkadaşlar, on beş tane. Ama bir tane, dört tane ok yapabiliyoruz. Bir sonraki bölümde yay falan da yaparız. Durun hemen e, tavuk falan öldüreyim. Onlardan şey tüyü geliyor ya. Hemen tüylerle daha fazla ok yaparım. Bir tane daha barut. Evet, yumurta. Evet. Yumurta var bir tane daha. Şu inekleri öldüreyim. Öldü. Şu domuz falan var burada. Arkadaşlar orada kum şey biyomu var. Oradan bakarız işte şey var mı? Tapınak var mı diye. Ee, aa bebek. Git. <laughs> Vurdum bebeği de hemen. Şöyle bir gidelim. Fazla uzaklaşmayalım. Evimizi kaybetmeyelim. Hemen düşmeden aldık. Ee, neyse bir sonraki bölüm madene inme. Ay arkadaşlar bu ne? Kaçın kaçın kaçın. Gece oluyor. Bir sürü zombi çıkar şimdi. Eve saldırırlar. Hemen eve gidelim. Canım da kalmamış. Canım kalmamış derken yemek yok. Yemekten sonra canımız yavaşça gidecek zaten. Evden uzak olursak aha koşamıyoruz. Koş. Gitmiyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gitmem lazım evime. Ev zaten şurada. Evimiz çok güzel oldu bakın. Ee, bir sonraki bölümün başlarında oklar, yaylar, bir de şu camları yapacağız. Hemen eve gideyim. Yemek yiyelim. Bir eve gidelim. Hemen kapı kapı. Böyle çiçekler koydum evin yanlarına. Şuradan yemek var mı? Yemek. Yemek. Piş, pi. Yemek var burada. Hemen yiyelim bunu. Doğru, yanlışlıkla yaptım. Hemen yiyelim. Yüklendi canımız. Bütün eşyalarımızı hemen buraya yapıp uyuyoruz arkadaşlar.
Hemen. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ee, yeni bölümlerde için like atın. Arkadaşlar e, bu dediğim gibi iki ile üçüncü bölümler gelecek. Böyle at, atabildiğimiz kadar yeni bölümleri erken atarız. Ee, bütün eşyalarımızı bıraktık. Hayır arkadaşlar. Zombi git gelmiş. Ölmeyeceğim zombi. Git. Öl öl öl. Yoksa bir sürü daha gelecek arkadaşlar. Bunlar benim yerlerimi biliyorlar. Ölür müsün artık? Hemen yatalım arkadaş. Şu anda dinlenemezsin. Yakında canavarlar var arkadaşlar. Kaç. Arkadaşlar kaçın. Ee, çatı var. Bir şey olmaz. Arkadaşlar hemen. Yakında canavarlar var diyor. Öleceğim öleceğim. Hemen yanıma koruyucu bir şeyler alayım. Ee, Allahu Ekber geldim. Neredesiniz? <gasps> Creeper var. Uy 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 uy. Lama gelmiş arkadaş. Saldırma ona, gel. Öldürdüm. İskeleti öldüreceğim mi? Tabii ki de öldüreceğim. Hemen. Öldürdüm, ok verdi. Arkadaşlar ok ve yay verdi. Çok iyi. Hemen uykuya dalalım. Canavarlar bizi takip etmeden. Evet, sonunda uyuduk arkadaşlar. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni bölümlerin gelmesini istiyorsanız beş ile on arası like bekliyoruz. Görüşürüz.